Arnavutların meşhur Elbasan tavası. Soğanı iri iri, fazla küçük olmayan bir şekilde doğradım. Bolcana soğanı. Arnavutluğun dağlık bölgesinin en meşhur yemeklerinden bir tanesi. Bayram sabahlarının olmazsa olmaz bir yemeği. Daha sonra bunun ben kapağını kapatacağım. Kendi suyunda pişireceğim.
Peki burada diğer aşamalarını da paylaşacağız, değil mi?
Paylaşacağız. iki su bardağı un.
Hı hı.
Topak olmayacak şekilde bunu karıştıracağız.
Kaç yumurta var?
Miksere değil, dört yumurta var içinde. Yani bir e, yarım kiloya bir ölçü. Bizimki e, bir kiloya geçtiği için iki ölçü yapıyoruz şu anda.
Hı hı.
Unumuz. iki su bardağı da yoğurt kullanacağız. Süzme yoğurt değil. Normal yoğurt kullanıyoruz. Yoğurt sosu dediğimiz olay bu. Bir
Bu beşamel sos gibi bir şey mi?
değil.
Nasıl?
Beşamel sos pişerek oluyor. Bu pişmeden konuyor. Sadece içine tuzunu koydum. Bunu güzelce de karıştırıyoruz. Hiç topak olmayacak şekilde olacak. Etin suyunla da bunu hafif açacağız. Yani sulandırmayı etin suyundan yapıp koyu boza kıvamına getireceğiz.
Hı hı. Sonra üstüne mi dökeceğiz?
Sonra üzerine hiç aralık bırakmadan dökeceğiz.
Hı hı.
Ondan sonra fırına koyacağız. Üzeri kızarana kadar fırında pişecek.